Yolsuzluklarla gündeme gelen Kuşadası Belediyesi ve Mıcır alım ihalesine fesat karıştırmaktan tutuklanan 6 kişiyle ilgili Vatan Partisi Kuşadası İlçe Başkanlığı açıklama yaptı.
Kuşadamız maalesef yine bir skandalla ülke gündemine gelmiştir.
Kuşadası İlçe Başkanı Can Karabalcı, yolsuzluk iddiasıyla tutuklanan iki şirket sahibinin sicilini anlattı.
Kuşadası Belediyesi'nin tek kalemde üstelik sahiplerinin PKK ile ilişkili olduğu iddiası güçlü olan bir şirketten 175 bin ton mıcırı 12,8 milyon TL'ye alması sizlere soruyorum, hangi akla, hangi mantığa sığmaktadır?
Karabalcı önce süreci anlattı, sonra da Kuşadası halkına seslendi.
Birçok yolsuzluk iddiası, silahlı çatışma ve bilimum kirli işleriyle alakalı Kuşadası'nın tırnak içerisinde reklamını yapanlara çağrıda bulunmuştuk. Türkiye'nin en önemli turizm merkezinin adını Kuşadası halkının oylarıyla geldiğiniz makamları kullanarak kirletmeyin.
Karabalcı, CHP'li belediyenin yolsuzluklarının Kuşadası'na yakışmadığını söyledi.
İhaleye fesat karıştırma, yolsuzluk ve rüşvet suçlarından tutuklanan belediye personelleriyle şirket sahiplerinin Kuşadası halkının helal paralarıyla hangi haramlara karıştığını bize anlatın.
Kuşadasına halkçı belediye yakışır diyen Karabalcı, yolsuzluk ve rüşveti Vatan Partisi'nin bitireceğini söyledi.
Kuşadası'nı adına yakışır bir şekilde sizlerle birlikte yönetmek için yetki istiyoruz. Halkın bütçesini halkın yararına adaletle dağıtmak için yetki istiyoruz.